Merhaba arkadaşlar. Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Yine köye geldik. Bugün horozları tartacağız. Allah nasip ederse. Özellikle şu küçük yavruları, onları çok merak ediyorum. Kedilere de arkadaşlar bir çuval mama aldık. Şöyle açalım bakalım. Heh. Gel, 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 gel. Gel pis, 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 pis. Gel, gel pis, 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 pis. Gelin bak, alın, alın bakalım, alın. Bir çuval mama aldık arkadaşlar kedilere. Yesinler. Şöyle. Tavuklar da, bu da yağlı bir şeymiş. Büyük çuval. Gel sen de ye, gel. Evet, elimizden geldiğince bunlara da bakmaya çalışıyoruz. Bunlardan herhangi bir menfaatimiz yok. Mahallenin kedileri, şahsi kediler değil. Ama daha önceki videolarda da gördüğünüz gibi bunlar sürekli bekliyor arkadaşlar. Sürekli mama bekliyorlar. Şu an 6 tanesi burada ama birkaç tane daha var. Ya, toplamda sayı 10'a yakın. Sevdiler bu mamayı. Biraz daha verelim. Alın biraz daha alın bakalım. Bunlara yeter herhalde bu. Bir süre yeter. Tavuklar da mamaya ortak olmak ister gibi. Çapar. Çapar demeyeyim. Kar yağdı tavuğumuz. Şu an o da aradan <laughs> istifade etmeye çalışıyor. Şu an hava güzel. Soğuk ama güneşli bir hava var. En azından bu cephede, evin bu cephesinde hayvanlar güneşlenebilir. O açıdan iyi arkadaşlar. Şimdi bu horozumuzu tartacağız birazdan. Bunu çok merak ediyorum. Yani tahmini olarak 2-300 falan diye düşünüyorum ama bilemiyorum yani. Bu küçük. Bu belki de 2'dir ya da 1.900'dür. Şu hayvana bayılıyorum zaten. Bunun güzelliği, rengi. Gel sana da kedi maması versem ne olur acaba? Bir tane vereyim gel. Gel. Gel bir tane vereyim sana. Bir taneden bir şey olmaz. Yiyor musunuz? Yok, yemediler. Neyse. Şu hayvan güzel arkadaşlar. Küllü yavrumuz.
Bu boylanmadı kül yavru ama şekil olarak çok beğeniyorum bunu. Gel gel gel. Çapar. Şu an yumurta verimi oldukça düşük. Yumurtlamıyorlar açıkçası. Ama hayvanlar da haklı. Çok soğuk çünkü. Gerçekten soğuk yani. Her tarafta kar var. Şu an bulunduğumuz bölge evin güneye bakan cephesi. Olduğumuz yer. Burası diğer tarafa göre biraz daha sıcak oluyor. Arka tarafa geçtiğimizde kuzey cepheye, orası gerçekten dondurucu. Uzun tavuğum burada. Ben uzun tavukları seviyorum Hintlerde. Bakın diğerlerine göre şöyle dik dursa anlaşılacak da. Diğerleri onun yanında daha yavru gibi duruyor. Gerçi onlar ferik ama ferik de olsa. Gel, gel bakalım gel. Hayvanlar ne kadar tok olursa olsun böyle elden beslenmeyi ayrıca bir seviyorlar. Yani içeride yemlikler dolu. Yine de bunlar bizi gördüğünde peşimizden ayrılmıyorlar. Ben de bunu seviyorum zaten. Gelir gelmez böyle hemen arabanın önüne çıkarlar. Kapıyı açar açmaz bana ne getirdin der gibi bir halleri var. Maşallah hepsine. Memnunuz tavuklarımızdan. Mavicilerimiz zaten gayet güzel. 5. Şu an burada 5 tane var. 5 tane mavici var. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kıyafetimi çıkarayım. Şu horozları yakalayalım. Önce küçüklerden başlayalım. Birlikte bunları tartalım. Bakalım ne kadar büyümüşler. Arkadaşlar şimdi horozları almaya gidiyorum. Tek tek birlikte hepsini tartacağız. Yavrulardan başlayabiliriz ya da yavruları sona bırakalım. Akşam olmak üzere. Daha rahat yakalanırlar, yerlerine girerler. Şu çilli horozumuzdan başlayalım arkadaşlar. Ama ona geçmeden önce şöyle hemen perşembeli horozumuza bir bakalım. Bir de hala kar var. Perşembeli horozumuza bakalım. Bir de civcive bakalım. Önce onlara bakalım, ondan sonra tartalım. Ben de merak ediyorum. Son durum ne acaba? Önce civcivlere bakalım. Oo, çamur kayıyorduk az daha.
Durun bakalım. Durun durun durun. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Ya bunlar bugün iki yumurta yemişler. Az bak sanki hiç yem yokmuş gibi ya. Elime dalıyorlar elime. Ya Rıvaz sen çekil bakalım. Arkadaşlar iki yumurta vermiş babam bugün bunlara. Şunlara bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın? Elime dalıyorlar. Elimde bir şey var gibi. Hepsinde kursağı dolu. Aa, şunun biraz boş gibi. Bakayım şunlara. O da dolu. O da dolu. Hepsinde kursağı dolu arkadaşlar. Civcivlerimiz böyle. Şöyle hızlı gidelim. Hadi kapatıyorum sizi. Hava soğuk. Az önce bir yere gittim. Arkadaşın horozlarını, kümeslerini çekmeye. Çok da horozu kalmamış. İki tane horozu kalmıştı. Yine de çekim yaptık. Sohbet ettik. Köpeği vardı. Koyun köpeği, kangal köpeği. Onlara baktık arkadaşlar. Onu da paylaşınca görürsünüz. Bakalım. Kızım sen yumurtlamadın mı? Aferin size. Bu sefer dökmemişler yemleri. Yem su duruyor. Sen niye yumurtlamıyorsun yavrum? Arkadaşlar benim gözde horozum Asi her zaman. Seviyorum seni. Paşam. Bakalım. Birazdan bunları zaten tartarken de göreceksiniz. İnşallah düşmeyiz. Şu an çok çamur burası. Perşembeli'ye bakalım. Son durum ne? Oo arkadaşlar bu güzelleşmiş, güzelleşmiş. İyi yani. Gayet dik duruyor. Çekil bakalım şöyle. Oo güzel arkadaşlar. Yanında da tavuk var. Bundan yumurta alacağız. Güzel güzel. Arkadaşlar bayağı iyi gitmiş bu ya. Yüzü toparlamış. Hafif şişlik var tabii ki de. Çok şükür iyi yani. Durumlar iyi. Kapatalım. Kapatalım, devam edelim. Kar yiyor tavuklar. Mavici horozumuz her zamanki gibi. Kümesin lideri. Gücü yetse Hintleri de yenecek ama yetmiyor gücü. Şuradaki kısa yavruya bakalım. Gel, gel oğlum gel. Gel, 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 gel. Gel. Sen büyümüşsün sen. Dikelmeye başlamışsın. Aferin sana. Birazdan tartacağız seni. Bakalım kaç kilosun. Evet. Bu ferimiz buraya çıkmış. Asmaya çıkmış. Sen niye oradasın kızım? Bulunduğum bölgede karlar eridi. Köyün yükseklerinde var. Şöyle dikkat ederseniz. Az önce de ben şuraya gittim. Şu kısma gittim arkadaşlar.
Arkadaşın hayvanlarını görmeye gittik. Çok fazla hayvan yoktu ama onu da beğenirsiniz yani. Güzel sohbet oldu. Çili yavrumuz da burada. Ha bu arada arkadaşlar bunlar 13 Şubat'ta 1 yaşında olacaklar. Tam 1 yaşında. Bu ilk 3 yavru. Artık yavruluklarında çıkmaya başladılar gerçi de. Asiye, Çilli ve 3 numara 13 Şubat çıkımlı. 13 Şubat'ta tam 1 yaşında olacaklar. Ben şunları merak ediyorum ya. Acaba bunlar kaç kilo? Şu ikisi. Bir de o gerideki küçük olan. Bunları yakalayayım ben. Beraber tartalım. Ay kızım benim. Maşallah yumurtlamasanız da seviyoruz sizi. Çok yumurtlamasanız da daha doğrusu. Bir yandan akşam hayvanlar yerlerini almaya başlamış. Yumurta var mı? Yumurta yok. Annemle geldim. Annem yumurtaları almış. Evet arkadaşlar şimdi hayvanları tutayım ben. Kaç kilo birlikte tartalım. Evet arkadaşlar. Önce Perşembeli'ye bakalım. Geçen videoya göre daha da güzelleşmiş. Bu en son tarttığımda 2600'dü. Bu kafes dövüşünden önce biraz zayıflamıştı. Birkaç gündür civciv yemi ve yumurta veriyoruz. Bakalım ne kadar. Merak ediyorum ben de. Dur oğlum, dur. Dur. Evet. 2. Sabit durmuyorsun ki. Dur, dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. 2 370. 2 365. Evet, ben şimdi diğerlerini getiriyorum. Hayvanı şöyle yakından göstereyim. Son durumu. 2 370. Yani 470, 570, 600. 230 gram vermiş. 230 gram kilo kaybetmiş. İnşallah toparlar. Evet, durduralım videoyu. Şimdi Asiye bakalım. Kümesler yan yanaydı. Bu benim gözlü horozum şu anda. 2900'dü bu. 2950 falandı. 3 kilo 3.90. Evet. 3.90. Arkadaşlar şu anda tamam, gel şuraya gel oğlum gel. Şu anda benim gözlü horozum bu. Boydan alıyor musun boydan?
Boydan derken
Yani şöyle komple çıkıyor mu hayvan?
Şu an çıkıyor.
Arkadaşlar oğlum Yavuz çekiyor. Çekimi o yapıyor. Şu anda gözlü hayvanım bu. Arkadaşlar bunu denediğimde bu maşallah hiç kafasından tüy aldırmadı. Kısa süreli baktık gerçi de. En son bir 20 dakikaydı. Ayrıca bunun kanat uçlarında şöyle dur oğlum, dur oğlum, dur. Kanat uçlarında şöyle beyaz kısımlar var. Diğerlerinden farklı.
3 kilo 90 gram olmuş. Yani 3 kilo diyelim. Maşallah oğluma. En son 2.960'tı zaten. Bir 120 gram falan almış. Tabii kapalı hayvan durdukça kilo alıyor. 3.90 şu an yemli, kursağı dolu. 3 kilo diyelim. Gözdemiz bu. Maşallah. Maşallah oğluma. Şimdi bunu bırakalım. Videoyu durduralım. Diğer. Arkadaşlar geldik çilli horozumuza. Bu en son 2.650 idi. Oğlum. Çok kilo aldığını sanmıyorum şahsen. O zamandan bu zamana. Bakalım ne kadar birlikte görelim. Bas bas oğlum bas. 2.634. Evet arkadaşlar. 2.640 diyelim. Hatta 10 gram <laughs> 10 gram eksik çıktı. Bu hayvana ben gelişim yemi verdim. Bu aralar Perşembe ile beraber yumurta haşlıyoruz, veriyoruz. Bilmiyorum ya, bir türlü kilo almadı bu. Herhalde böyle. Yani boyuna göre kilosu az kardeşlerine kıyaslarsak. Herhalde daha da kilo almayacak arkadaşlar bu. Çünkü 1 yaşında şu an 13 Şubat çıkımlı. Yani şu vakte kadar kilo almadıysa bundan sonra da almaz gibi geliyor bana. Ama bunu da seviyoruz. Bu oğlumun Yavuz'u. Oğlumun horozu. <laughs> Bunu da seviyoruz.
Çok
Evet.
Tüyleri de güzel.
Yavuz, senin değerlendirmeni alalım.
Tüyleri de güzel duruyordu da. Daha çok bana ilk başta bunun şeyi daha çok hoşuma gitti. Mücadelesi hoşuma gitti.
Evet.
Biraz şey yani hırslı. O yüzden.
Kardeşleri içinde ilk öne çıkan, liderlik yapan buydu. Erken gelişti. Çok boylandı. Tek kusuru bence hala zayıf olması. Yani biraz daha şöyle 2.850 olması lazım bu. Boyuna göre 2.900. Evet, bunu da bırakıyorum. Akşam soğuğu var. Diğerlerine geçelim.
Bir.
Arkadaşlar geldik kısa yavruya. Bu arada bu son 3 yavrunun da isimlerini belirledim. Bence isim önemli. Buna kısa yavru diyorum arkadaşlar. Bu horozun adını kısa yavru koydum. Şimdi buna bakalım. Kaç kilo?
2 kilo 90 gram. Şu an 2 kilo 90 gram. Bu hayvanımız da güzel. Maşallah. Kısa. Kardeşine göre kısa. Ama güzel. Birkaç defa kapıştılar. Hareketlerini gördüm ben. Çok hızlı bir hayvan. Çok seri bir hayvan. Tabii o zaman belli olmaz da. Bunlar tam böyle denemeden, belli bir süre denemeden belli olmaz. Şöyle boydan alıyor musun? Hepsini alıyor musun? Çıkıyor mu hayvan?
Evet, şimdi çıkıyor.
Evet. Güzel bir hayvan. Bunu da beğeniyorum. Ya ben hiçbirine kıyamıyorum arkadaşlar. Geride civcivlerimiz de var. Bakalım onlardan neler çıkacak. <laughs> Ben şu an hiçbirine kıyamıyorum. Oğlum. Büyüdün mü sen? Sen büyüdün mü? Güzel. Tüyleri de yumuşak yani. Şöyle baktığınız zaman şu kısım da çok güzel. Evet. 2 kilo 90 gram mıydı bu? Şimdi bunun uzun kardeşini getireceğim size. Onun adına da Uzun İbik koydum. Onun ismini de. Durduralım videoyu. Arkadaşlar uzun ibiği getirdim. Bu kardeşine göre bayağı bir kaslı olmuş. Şöyle bakıyorum altına, bacaklarına, gövdesine. Bir de taşlı bu. Diğerinde çok hafif bir taş var. Bakın bunun taşları bir hayli patlamış. Kuyruğu da daha uzun. Bakalım kaç kilo gelecek bu? Oo maşallah. 2 kilo 790 gram. 2,790. Arkadaşlar ne kadar fark var? Bakın biri kısa yavru, artık ismiyle hitap edeyim. Kısa yavru 2,90, bu 2,790. Arada 700 gram fark var. Çok ilginç ya. Aynı anne baba. Ana baba bir. Şu an bakıyorum kursağı da dolu. Maşallah oğluma. Aslında ben bu ibik yapısını çok beğenmiyorum. Oo, tavuklar yemiş boynunu. Görüyor musun? Tavuklar, bunu kapatacağız artık ya. Arkadaşlar tavuklar boynunu yemeye başlamış bunun. Gece. Bu sıkıntı. Boyun tüylerini yemişler. Seviyorum bunu da maşallah. Ben böyle biraz daha kalıplı boylu horozları seviyorum arkadaşlar. Sadece ibik yapısı farklı. İbik çok tercih ettiğim ibik yapısı değil. 2,790. Bu şu haliyle şeyden 100 gram ağır. Çilliden 100 gram ağır. Korkma oğlum, korkma. Şöyle baktığımda bacakları da gelişmiş. Altı da iyi yani. Hani zayıf değil. Maşallah oğluma. Bu boyuna gidiyor. Bunu kapatırız arkadaşlar haftaya. Artık biraz da kapalı durur. Havalar da soğuk zaten. Durduralım videoyu. Arkadaşlar geldik küllü yavrumuza. Bu Bir hayli küçük. Bu 2 kilo da gelmez diye düşünüyorum. Ayrıca taşlarına bakın. Taşları daha yeni patlıyor. Aslında bu mesela o uzun ibikten 15 gün daha büyük bir hayvan. Ama anne baba biraz kısa olunca herhalde onlara mı çekti bilmiyorum. Yalnız renk olarak harika. Renk olarak çok beğeniyorum bu hayvanı. Maşallah. Beğendiğim bir hayvan. Ben 2 kilo da gelmez diye düşünüyorum. Bakalım görelim. Merak ediyorum. Bas bakalım oğlum, bas. Bas oğlum. Dur, dur, dur. Dur oğlum, dur. Dur oğlum, dur bakayım, dur. Bir dursa. Bir dakika, biraz hareket ettireyim onu. Sakinleşsin. Bas bakalım. Bas. Durmuyor ki. Bir dakika. Oğlum.
Sabit durum.
Dur, hareket ettireyim. Sen oraya bak. Ben ayarlıyorum. Bir dakika. Evet. Hadi bakalım son deneme. Son deneme. 1.910. 1.915. Evet. Dedim ya 2 kilo gelmez. Öbürü kısa yavru 2 kilo 90 gramdı. 1.915. Arada 200 gram fark var. Zaten belli. Hayvanı tutunca da belli oluyor. Seviyorum ben. Bakın yağlanmış. Mısır da yok. Koltuk altı sarı. Kış dönemi yağ iyidir hayvan için. Seviyorum ben bu hayvanı da. Ne kadar olursa artık bu da hafif kilo olur. Artık o da öyle olur. Hiçbirine kıyamıyoruz. İbik yapısı da güzel. Hafif horozlarla tavuklarla kapışıyor. İbiğinde bir iki tane yara var. Maşallah arkadaşlar. Hepsini seviyorum. Bu hayvan da duracak yani. Bu hayvanın rengine bakarım bunu ben.
Boynunu yemişler mi o şu az şeylik var da.
Yok. Bunda henüz boyunda tüy yeme yok. Diğerinde olmuş. Korktu herhalde biraz. Normalde tünekteydi. Getirdim ben buraya. Evet arkadaşlar, videoyu durduralım. 3 numaramız kaldı. Onu da tartalım. Ve horozları tartma işini bitirelim. Evet arkadaşlar. Son horozumuza geldik. Bu da 3 numara. Dur oğlum. Dur oğlum. Korktu biraz. Kedi var. Ben şöyle sallayalım. <coughs> Kediyi çeksene, kediyi.
Kedi he burada.
Kedi var arkadaşlar. Kediden korktu. Bu kafes dövüşü yapan iki horozdan biriydi. Perşembeli ile kafes dövüşü yaptılar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten bir hafta sonra hiç yara falan da kalmadı. Gayet iyi. Bu en son 2950 2960 civarıydı. Ama şu an bayağı kilo almış gibi geldi bana. Bu da Asi ile denk olması bakımından iyi. Bakalım ne kadar gelecek. Kediden korktu. Dur. Dur oğlum. Dur oğlum.
Dur oğlum. Alışkın değiller tabii böyle bir şeye. Dur bakayım. Dur. Dur bir dakika. Dur. 3.90 gibi geldi bana ama. Bir saniye ne kadar? 3 3.50. Evet. Tamam. 3 kilo 50 gram. Öbürü Asi 3 kilo 90 gramdı. Elime aldığımda bu daha ağır gibi geldi bana. Bilmiyorum da. Bu da güzel arkadaşlar. Bu da fena değil. Şimdi ben açıkçası bu yavrular büyüyene kadar geriden gelenler hiçbir horozu elden çıkarmayı düşünmüyorum. Sonuçta bazen bunları denemek için kendi kilolarında denk horozlar lazım. Sağa sola uzaklara gitmek de istemiyorum. Şu hayvan şu anda Asi'nin dengi kilo olarak. Ay olarak da kilo olarak da dengi. Duracak yani. Hiçbir hayvanı şu an satmayı düşünmüyorum. Alttan gelen civcivler de var. İnşallah büyürlerse, nasip olursa bakalım görelim. Ona göre durumu netleştiririz. Ama damızlık anlamında şu anda aslında kafamda oluşan ne var? Bu ilk 3 yavrudan hepsi güzel ama en güzelini seçersek Asi'yi damızlık yapmayı düşünüyorum. İlerleyen dönemde. Perşembeli'yi damızlık olarak düşünüyorum. Perşembeli'nin de babasının 2 galibiyeti vardı.
Çilli.
Çilli görsel olarak bakarız. Çok fazla yavru almayız. Zaten çok yürük yatırma imkanımız yok. Onun dışında diğer uzun ibikle kısa yavru var. Onu deneyip ona göre karar vereceğiz. Bir tane küllü yavrumuz var. O da aynı şekilde. Zamanı gelince şöyle biraz hareketlerine bakıp deneriz. Evet arkadaşlar, horozlarımızı tarttık. Beni burada şaşırtan ne oldu? Çilli'nin hala kilo almamış olması o kadar bakıma rağmen. Belki de yapısı öyledir. Diğerleri tahmin ettiğim gibi. Evet arkadaşlar, burada videoya bir ara verelim. Arkadaşlar horozların hepsini tarttık. Burada beni dediğim gibi şaşırtan ne oldu? Çilli'nin hala kilo almamış olması beni şaşırttı. Asi ile diğeri 3 numara dediğim onlar 100'er gram almışlar ortalama. O da normal zaten. Bu iki kardeş arasında uzun ibikle kısa yavru arasında 700 gram fark var. O bir hayli fazla. Bakalım arkadaşlar, şu anda hepsi duracak. Hiçbir horozu elden çıkarmayı düşünmüyorum. Diğer küçükler de inşallah nasip olur da büyürse şuradaki civcivler. Onları da zamanı geldiğinde deneriz. Ona göre sayıyı azaltırız. Yani ben açıkçası uzun vadede 4 horoz düşünüyorum damızlık olarak.
Çünkü alttan gelenlere yer lazım. Şu anda her taraf dolu. Şurada iki boşluk var horoz koyabileceğim. Zaten iki yavru var açıkta. Onları da buraya kapattığımızı düşündüğümüz zaman her taraf dolmuş oluyor. Başka koyacak yer yok. Şuradaki civcivler yetişince onlar zamanı geldiğinde onları da deneyip ona göre horozları elden çıkarız diyorum. Akşam oldu. Hava kararmaya başladı. Soğuk da bir hava var. Arkadaşlar bizde durumlar böyle. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.